İskele kimin?
Bu çeneni olsun. Tam dumandan çekiyorsun ha.
Olsun. Biraz ateşi gürlendirek.
Yok baba yok ya yok.
Halis abi biz tutamıyoruz. Ustalara kalmış bu iş. <laughs> Vallahi biz bugün yiyeceğiz.
Abi biz sadece yiyeceğiz abi.
Tuz attınız mı ona?
Çay ne oldu bu arada?
Çay burada.
Şey demlendi de. Şöyle biraz yaylandırak ki arasını açak. Yansın işte.
Allah
Var mı bir şey, var mı?
45.
Yabana gönderelim bunları. Cengiz'e veririm ben.
Yabana gönder de bir şey yok yani. Şöyle büyük büyük balıklar olacak eskiden tuttuğumuz gibi. Motorla tuttuğumuz balıkları biliyorum öyle. Yabana gönder. Avda nasıl namaz kılınır? İrtica dere kenarında nasıl hortlar? Yani bunları hep göstermek lazım yani.
Çocuklarımız soracakları yanmaya başlamış hocam.
O ilk sonradan birkaç tane hafta kalan olmuş da o da önemli değil.
Çay soğuyor yalnız hocam bunlar da.
Yok çay o da.
Koyarız kenara ya.
Olsun. Şu bardakları ben bir toplayayım. Kaşıkları yok.
Şakaları yaptı da.
Cengiz Hoca bu yemeğin ismi ne?
Bir dakika.
Şimdi şöyle yapalım hocam. Şöyle yapalım. Yeme de yanında yat.
Heh.
Oo ulan bu ne? Hocam yeme de yanında yat hocam.
<laughs>
Evet. Bu sucuklu melemen.
<laughs> Bu yemeğin adı yeme de yanında yat abi.
Bunu hakikaten yeme de yanında yat. Örnek.
Yemiyor ve yanında yatıyor.
Evet, o gerçekten birazdan biz yerken o bakacak ve yatacak yanımızda.
Siz öyle zannedin. Hocam çekerken ben onu bitireceğim.
Evet. Evet.
Bu demek ki arkadaşlar bu izafi tamamen yeme de yanında yat işi boş iş.
Evet.
Çünkü yemeyip de yanında yatılmaz. Yedikten sonra yatılır. Şöyle kalkalım abi. Bakalım nasıl yapmış Cengiz hocam. Hocam yenge bu görüntüleri görmesin. Vallahi evde devamlı yemeği sana yaptırır.
Evet. Vallahi evde bu yemeği kimse yemez. Bu buraya has bir yemek. Arkadaşlar bu yemeği evde yaparsanız %99 ihtimal zehirlenirsiniz.
Ya da yangın çıkar.
Burada bir şey olmuyor. İşte Allah'ın kerameti.
Sakın evde denemeyin. <laughs>
Kesinlikle evde denemenizi tavsiye etmeyin.
İmamlar bile bardak yıkar hocam, buyurun. Evet, bir polis kardeşimiz de bir imam kardeşimiz bardakları yıkıyorlar.
Biz onları öğretmen diye tanıttık yalnız.
Evde hanımlar görseydi şimdi böyle bardak mı yıkanır derdi.
Evet.
Yalnız biz bekarız. Buradan yetkililere duyurulur ayrıca.
Hadi bakalım.
Kemal hocam sen de yat hocam. Yemede yanında yat yapıyoruz.
Tamam. Tuz yaptık mı ona?
Tuz atmadık. Tuz attık mı hiç?
Atmadım.
Yok atmadı.
Atmadık değil mi? Hemen tuz atalım.
Atalım mı?
Evet, hemen atalım.
Sucuğun tuzu yağı yeter.
Yağ var mı? Hocam bir dakika.
Hocam az dökelim o zaman.
Hadi Halis abi.
Ne?
Bir balık.
Gelmiyor.
Geçen sefer de demiştik ya balıklar Cengiz'e torpil geçiyor.
Vallahi
Selam.
Yok ya.
Hiç vurmuyor bile.
Bir tane burada da olta kırıldı.
<laughs> He, bir tane çıkarmışsın sen.
Burada da olta kırıldı.
Vay anasını.
Vay anasını.
Abi kahvaltı yaptık, bir de yemek, akşam yemeği yedik. Bence normal.
Ne kahvaltı yaptık, öğle yemeği yedik, şimdi akşam yemeği yiyeceğiz.
Ha, öyle mi? O zaman adam başı 2,5 ekmek çok normal.
Tabii. Nasıl normal abi ya?
Tabii abi. 3 öğünde 2,5 ekmek.
Yakalandın. <laughs>
Pişmiş mi diye bakıyorum. Pişmemiş, yok.
Hele bir daha dene.
Ha. Hadi
Sen
Vay anasını.
pişmiş ha.
dibini mi sarıyorsun abi?
Pişmiş pişmiş.
Deniz burada
Yağ atan mı?
Yok yok pişmiş, tamam hadi.
Haydi.
Ya bu adamlar nasıl çalışıyorlar abi Tarık abi ya. Vay anasını.
Hadi.
Karşıda da çalışıyordu şurada bir yerde.